Ve çarşamba gününün en güzel dizilerinden biri olan Doğduğun Ev Kaderindir yeni bölümde neler olacak? Arkadaşlar, öncelikle Mehdi ile Zeynep'in mutlu olmasını isteyenler videomuzu beğensin ve sayımızı görelim. Yine güzel bir bölümü geride bırakan Doğduğun Ev Kaderindir yeni bölümde Mehdi ile Zeynep arasında neler olacak? Mehdi ile Benal evlenecek mi? Benal'ın doğacak bebeği için Zeynep Mehdi'den vazgeçecek mi? Faruk ile Emine arasında neler olacak? Arkadaşlar, bu tüm soruların cevabı için Doğduğun Ev Kaderindir en önemli detaylar ve en önemli gelişmeler için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ve yine güzel bir bölümü geride bırakan Doğduğun Ev Kaderindir yeni bölümlerde her şeyi öğrenen Zeynep uzun bir süre Mehdi'den uzak kalmak isteyecek. Fakat arkadaşlar, Mehdi Benal'in hamile olmasına rağmen Zeynep'ten vazgeçmeyecek. Ve yeni bölümlerde Benal ve Zeynep'in annesi Mehdi ile Zeynep'in arasını açmak için yeni planlar yapmaya başlayacaklar. Fakat bu oyunlarında başarılı olamayacaklar ve Mehdi ise Zeynep'in peşini bırakmayacak. Ve diğer taraftan Faruk ile Emine'nin olaylarının ortaya çıkması ise yeniden ortalığı karıştırmaya başlayacak. Ve Emine oyunlarına alet eden Faruk ise Mehdi ile Zeynep'in ayrıldığını öğrendikten sonra Emine'den ayrılmak isteyecek. Ve Emine'den ayrılan Faruk ileriki bölümlerde Emine'nin hamile olduğunu öğrenecek. Arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadar. Yeni gelişmeler ve yeni detaylar için kanalımıza abone olmayı unutmayın.